Banabi gene bir 20 lira indirim tanımladı. Aslında bu indirim 15 liraydı, dün doluyordu. Kullanmayınca bugün 20 liraya çıkardı ama 15 lira olan bir haftalıktı. Bu bugünlük. Onun için 20 lira bir indirimimiz var. Ayrıca ben geceden şeyi işaretlemiştim. Fuşti şeftali, damla soda yanında hediyeydi. Bu sabah itibariyle Fuşti'de kampanyaya girince daha cazip hale geldi. Şimdi biz 6 tane Lay's Klasik alıyoruz. Ödediğimiz gönderme ücreti 28 lira. Bu Lay's Klasikler zaten 150 gramlar 5 liradan 6 liradan aşağı değil. Hatta 6 lira var. Zamlardan sonra 36 lira zaten bizim cipsimiz yapıyor. Biz ödeyeceğimiz 28,65. 6 tane sodamız, 3 tane 1 litre Fuşti şeftali soğuk çayımız bedavaya gelmiş oluyor. Yani iki kampanya bir arada. Şurada görüyorsunuz, sana özel 20 lirayı uyguladınız. Şunu da ne yaptık? <laughs> Uygula. <coughs> Seçili ürünlerde %30 indirim denk gelmiş. O da uygulandı. O kampanyayı bilmiyorum aslında. Ben o kampanyaya bir daha bakalım. Belki alışverişi değiştirir. Bunlarda da %30 indirim var. Gördüğünüz gibi. Yani Fuşti denk gelmiş. Aynı zamanda <coughs> Lay's Klasik patates cipsi. Bizimki neydi? Sepetteki. Ha, o da indirime girmiş. Evet, akşama göre o da indirime girmiş. %30 orada indirime girmiş zaten. Acaba şey mi kaldırdı? <coughs> Sanırım damla mineral hediyesi aradan çıktı mı, ona bakayım. 17,70, evet. Yani o damla minerali almayalım. Niye onu alalım ki o zaman? Evet. Gün içinde kampanyalar güncellenmiş. Şimdi seçili ürünlere tekrar gidiyorum. Oradan bir daha bir şey alayım. Sepeti dolduramadım. <coughs> Bu arada soğuk algınlığı. Evet, aşağılarda zaten genelde temizlik ve teknoloji ürünleri oluyor. Evet. İçecek gıdalar yukarıda oluyor.
Pul biber var. <coughs> Noodle'lar var. Süzme yoğurt. Fiyatı uygun gelmedi bana. <coughs> Ülker çiziği alıp da %30 indirim yapabiliriz. Doritos mısır cipsi alıp yapabiliriz. Doritos acılı alıp indirime koyabiliriz. Ruffles koyabiliriz. Bir tane Ruffles koyalım. Sepete gidelim. Dolmadı. Evet, Ruffles'tan bir tane daha ekleyelim. Gördüğünüz gibi şimdi 26,45 ödüyoruz. <coughs> 8 tane 107 gram cips ve 3 tane Fuşti'yi alarak, aslında Fuşti'yi de niye alıyoruz ki o kadar? Ben soğuk çaya da o kadar ihtiyacımız da yok aslında. Gene alalım ama. Evet, şimdi 27,67 10 tane cipsi alıyoruz. 27,57 ödüyoruz. 2,75'e geliyor. Getirme ücreti dahil 2,75'e alınmaz. Bir tane de fuştiyi söylüyoruz içeceğimizi. <coughs> İçeceğimizi bedavaya getiriyoruz. 2,75'e de yarı fiyatında bu cipsleri alıyoruz. Sepeti onaylıyoruz. Evet, adres tamam, doğru. Evet, baş. Hemen siparişi ver dedim. Evet, siparişiniz bize ulaştı. Teşekkür ederiz. 28.